Merhabalar, Acenta Ön Forecast nedir? Forecast ile ilgili işlemler nasıl yapılmaktadır? Acentenin yaptığı satışları rezervasyon kartı olarak otellere gönderir. Ama bazen acenteler bu listeleri geciktirir. Otelci de otelin gerçek doluluğunu göremez. Bu yüzden bu riski azaltmak için belirli periyotlarda otelci acenteye kaç oda sattığını sorar. Bunu da ön forecast adı altında sisteme girer. Böylece grafikleri daha sağlıklı alabilir. Hatta bu ön forecast'in ne kadarını acente göndermiş, ne kadarını göndermemiş görebilmektedir. Bunun için klavyemizden F on tuşu veya dia logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza ön forecast yazmamız durumunda Acenta ön forecast ekranını çalıştırırız. Burada kontratlar listesi ekranında daha önceden tanımlamış olduğumuz kontratlar karşımıza gelecektir. Forecast girişi yapmak istediğimiz kontrata tıklayarak işlemlerimizi gerçekleştirebilmekteyiz. Bu alanlardaki yıldız olarak belirtilen kontratlar ise daha önceden ön forecast girişi yapılmış olan kontratlar anlamına gelmektedir. Yeni bir ön forecast girişi yapabilmek için ilgili kontratımızı seçip kalemler alanına geldiğimizde girişini yapacağımız forecastlere ait oda tiplerini listemizden seçerek kalemler alanına getirip buradan forecast için belirtilen tarihlerimizi ilgili alanlara yazıp örneğin Kasım ayına ait bir forecast girişimizin olduğunu belirtip buradaki A, B, C ve diğer kolonlarımız ise her bir bildirim adedini kategorize etmek için kullanılabilmektedir. Buralara giriş yapacağımız kişi adetleri bize kontenjan sütununda toplam adedi karşımıza getirmektedir. Gerçekleşen ve kalan kısımlar ise yapılacak forecast girişlerine ait rezervasyonlar alındıktan sonra gerçekleşen kişi sayısı ve daha sonrasında ne kadarlık daha kalan oda sayısının olduğunu belirtmektedir. Bu şekilde Shift Enter deyip satırlarımızı çoğaltabilir, ileri tarihlerimizi belirleyebilir veya tarih çoğalt ile kaç gün eklemek istiyorsak da buradan toplu bir şekilde de satır çoğaltabilmekteyiz. Girmiş olduğumuz adetleri de Kontrol Y tuşu ile de tüm satırlarımıza kolaylıkla çoğaltma işlemini sağlayabilmekteyiz. Bu şekildeki forecast girişlerimizi tamamladıktan sonra oda tiplerinden kontrat içerisinde yer almayan bir oda seçmemiz durumunda bunun sağlaması için de kontratlar listemize gelerek Forecast girişini yapacağımız ilgili kontrata ait inceleme işlemi yaptığımızda kontenjan listesinde yer alan standart ve suite odaların dışında herhangi bir oda kontrat içerisinde yer almamaktadır. Forecast girişine bu oda tanımına girdiğimizde ve F iki kaydet dememiz durumunda karşımıza kontenjanda belirtilmemiş bir oda tipiyle işlem girmişsiniz uyarısı verecek ve işlem yapmamıza izin vermeyecektir. Bunun için ilgili işlem satırdan silinir ve F iki kaydet denilerek forecast girişi tamamlanmış bulunur. Bunun için F üç vazgeç denilip tekrardan forecast ekranımıza gelerek kontratlar listesinde görmüş olduğunuz gibi forecast girişi yapmış olduğumuz acentaya ait ilgili yıldız bölümü belirtilmektedir. Buradan daha öncesindeki oluşturmuş olduğumuz forecastleri aynı şekilde seçim yapıp burada manuel değişiklikler sağlayarak yeniden düzenlenmelerini sağlayabilmekteyiz. Burada görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde rezervasyonlarını almış olduğu acentaya ait gerçekleşen değerler ve toplamda kalan değerler liste ekranına gelmektedir. Aynı zamanda F sekiz forecast raporunu çalıştırdığımızda bize F iki ekran dememiz durumunda yapılan forecast girişlerine ait acentaların yüzdesel olarak başarı değerlendirmesi karşımıza gelmektedir. Bu şekilde acentaların başarı oranlarını ilgili ekranlardan takip edebilmekteyiz.